Alanya'da sürücüsünün direksiyon başında kalp krizi geçirip otomobilin yaklaşık otuz metrelik uçuruma yuvarlanması sonucu hayatını kaybeden aynı aileden üç kişinin cenazesi yan yana toprağa verildi. Kaza önceki gün saat on altı otuz sıralarında Karapınar Mahallesi Kaplanhanı Yaylası yolunda meydana geldi. İlçe merkezine giden elli sekiz yaşındaki Veli Uçak yönetimindeki sıfır yedi N O N seksen bir plakalı Renault otomobille seyir halinde olduğu sırada iddiaya göre kalp krizi geçirdi. Kontrolden çıkan araç otuz metreden uçuruma yuvarlandı. Kazada araç içerisinde sıkışan sürücü Veli Uçak, elli yedi yaşındaki eşi Yaşar Uçak ve kırk yaşındaki gelini Ayşe Uçak olay yerinde yaşamını yitirirken otuz dokuz yaşındaki Arzu Şahin, on bir yaşındaki Mustafa Şahin, on üç yaşındaki Mustafa Uçak ve sekiz yaşındaki Kerem Uçak yaralandı. Kazadan yaralı kurtulan bir kişinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulansla Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Olay yerinde yaşamını yitiren ikisi kadın, üç kişi savcılık tarafından yapılan incelemelerin ardından bulunduğu yerden jandarma ve itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla sedyelere halat bağlanarak çıkarıldı. Cenaze aracına alınan Veli Uçak, Yaşar Uçak ve Ayşe Uçak, cansız bedeni Alanya Belediyesi morguna konuldu. Sürücü Uçak buradan da otopsisi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İşlemleri tamamlanan Uçak'ın cenazesi yakınlarına teslim edildi.
Eder misiniz? Helal olsun. Allah razı olsun. Allah hak, hukukunuzu kabul eylesin inşallah.
Kazada hayatını kaybeden sürücü Veli Uçak, eşi Yaşar Uçak ve gelini Ayşe Uçak için Sugözü Mahallesi'ndeki Sugözü Camisi'nde ikindi namazını müteakip Alanya Müftüsü İhsan İlhan tarafından cenaze namazı kılındı.
Hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Ve onun Allahu Ekber.
Cenazeye vefat edenlerin yakınlarının yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından üç kişinin cenazesi Pürenlik Mezarlığı'nda yan yana toprağa verildi.
Sakin ol. Sakin ol.